Nereden arıyor? Şşş. Değil. Kolunda bir şey var mı? Hangi bacağın? Yana bacağın ya. Abi dokunma, abi dokunma, dokunma. Sıcağıyla bir şey arıyor musun? Ne yapıyorsun?
Bacağında herhangi bir
Ne var? Ezik mi var şey mi? Evet. Sıcağıyla bacağına bir şey yok mu? Evet, kaza. Gazeteciler beni de çek. Alo. Tamam, bir şey yok hadi.
Süleyman şey mi, Bayraktar mı? Bayraktar'a şimdi görüştüm ya ben. Nerede o? Çekici gitmiş, arabayı çek.
Böyle tam araba böyle gidiyordu. Freni boşalmış arabanın. Araba böyle kaşa çarptı. Sonra araba yan yatmış. Kaşa çarpınca yan yattı.
Korktunuz mu?
Çok korktuk.
Arabanın frenleri tutmadı. Araba sonra kaşa çarptı, takla attı. Devrildi. Okula gidiyordu.
Kaç kişi
on dört.
İlk öğretim taşıma kapsamında e, ilçemiz Gölalan köyünden e, Demi, e, Başkonak e, İlköğretim Okulu, ortaokul öğrencilerini taşıyan öğrenci servisi e, bugün herhalde bir trafik kazası geçirdi. Öğrenci de, o serviste on dört öğrencimiz vardı. E, tedbir amaçlı öğrencilerimizi hastaneye getirdik. E, Allah'a şükür ki çok büyük bir E, problem yok. Bazı çocuklarımız da çarpmadan dolayı e, çatlak ve kesik gibi çok e, dikkati çekmeyecek olaylar var. Burada müşahede altına alındılar. on dört öğrencimiz vardı. Şu anda e, büyük bir problemimiz yok.